Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim 9 tane kalemim var. 4 tanesini arkadaşıma verdim.
Sare, senin 20 tane pomponun var. 5 tanesini arkadaşına ver.
1, 2, 3, 4, 5.
Kaç tane kaldı?
15.
Evet, bana şimdi eksilen, çıkan, kalanı göster.
Eksilen, çıkan, kalan.
Evet. Eksileni kalana boşalt şimdi.
Boşalttım.
Kalan sonuç kaç?
15.
Merhaba arkadaşlar. Benim 12 tane arabam var. 6 tanesini garajıma koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geriye kalan bu arabamı kalana koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12'den 6 çıkarttım, 6 kaldı.
Merhaba arkadaşlar. Benim 16 tane bloğum var. Ayaz'a 6'sını verelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Öbürüne geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonucumuz 10 kaldı. Eksilen 16, çıkan 6, fark 10.
Merhaba arkadaşlar. Benim 15 tane bilyam var. Üçünü Gaye'ye veriyorum. Üçünü Emirkan'a veriyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Diğerlerini de farka koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fark kalan 9. 15 tane. 6 tanesi kalsa 9 kalırmış.
Merhaba öğretmenim, merhaba arkadaşlar. Ben oduncuyum. Benim 13 tane odunum var. 6 tanesini köylüye vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tanesini köylüye verdim. Bende de kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Merhaba arkadaşlar. 8 tane domatesim var. 3 tane Sare'ye verdim. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 8 tane domatesim 3 tane Sare'ye verince 5 tane, 5 oluyor.
Merhaba arkadaşlar. Benim 9 tane kalemim var. 4 tanesini Gözde'ye verdim. Kaç kalemim kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. Benim 9 tane kalemim vardı. 4 tanesini Gözde'ye verdim.
Ben çıkan fark. 13 tane kalemimiz var. 1,
Kaç tane Yaren'e veriyoruz?
7,
Tamam.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Kaç kalemimiz kaldı?
6.
Onu da kalana boşaltalım sayarak.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
13'ten 7 çıkınca kaç kalıyormuş?
6. Çıkan kalan. 13 tane kalemim var.
Kaç tanesini Ahmet'e vereceğiz?
3, 4, 5, 6.
6 tanesini Ahmet Emre'ye mi verdik? Kaç kalemimiz kaldı? Eksilendekileri kalana boşaltalım sayarak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kaç kalemimiz kalmış?
7.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çıkarma işlemi yapacağız. Benim 16 tane misketim vardı. Beşini kuzeye vermek istedim. 1, 2, 3, 4, 5. 5'i verdim arkadaşlar. Buraya da buradaki 16'ları da 5'ini verdim kuzeye, 11 kalıyor. Buraya hepsini koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kalan bunlar arkadaşlar. Çıkan bunlar, eksilen bunlar. İyi akşamlar.
Merhaba arkadaşlar, benim 20 tane boncuğum var. 7 tanesini arkadaşıma verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bana kalan boncuk sayısı da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Evet arkadaşlar, çıkarma işlemi 15 fındığımız var. Şimdi 15 fındığımızdan 7 tanesini alamıyoruz. Eksilenden çıkana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi eksilenden çıkana koyduk.
Kalanımız neymiş elimize kalan?
Eksilenden de kalanı koyacağız şimdi. Kalan
Neymiş öğreniyoruz.
neymiş öğreniyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kalmış.
Şura, senin şimdi 20 tane pomponun var. Bunların 4 tanesini arkadaşına ver.
1, 1, 2, 3, 4.
Kaç tane kaldı?
16.
Şimdi bana eksilen çıkan kalanı gösterir misin?
Eksilen çıkan kalan.
Tamam, şimdi eksileni kalana boşaltır mısın?
Boşaldı.
Şimdi kalan kaç tane oldu?
16.
Benim 10 tane kalemim var. Arkadaşları 4 tane kalem vereceğim. 1, 2, 3, 4. Şimdi farklı 6 tane kalem koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim 6 tane portakalım var. Üçünü arkadaşıma verdim. Geriye 3 tane portakalım kaldı.
Merhaba arkadaşlar. Benim burada 8 tane elma var. Buraya dördünü çıkarırsam 1, 2, 3, 4. Toplam.
Merhaba arkadaşlar. 10 tane kitabım var. 4 tanesini Yasin'e vereceğim. 1, 2, 3, 4. Geri kalan 6.